Mixville'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Warface oynayacağız. Arkadaşlar bayağıdır ama bayağıdır şey çekmiyorum, biliyorum. Video çekmiyorum. Yani nasıl denir? Hiç zamanım olmadı. Çünkü hani okullar kapandığında hani bayağı şeyler vardı, projeler falan. Hani hocalar falan istemeye başladı yani. <laughs> Neyse. Artık hani Warface çekeceğiz. Warface'i bilmeyenler için Steam'de indirilebiliyor. Çok güzel bir oyun. Şimdi size anlatacağım zaten. Şimdi efendim?
Ücretsiz. Ücretsiz.
Aynen, ücretsiz. Yanımda Dede Korkut yani <laughs> Sokucu 4.
<laughs>
Yiğit var. Ben Sona Pora'm. 5 tane, hayır 4 tane hani piyade gibi şeyler var. Bir piyade, bir keskin nişancı, bir hani işte Yiğit sen anlat onları.
Arkadaşlar piyade var. Piyade kendine ve arkadaşlarına mermi sağlayabiliyor. Ondan sonra acaba keskin nişancı arkadaşlar böyle bir özelliği yok.
Ve ben şimdi keskin nişancıyım.
Keskin nişancı dedi, her zamanki keskin nişancı bilindik. Paramedik yani yani sağlıkçı hem adamı iyileştiriyor hem de kendini iyileştirebiliyor. Mühendis var. Mühendis de mayın kurabiliyor. İşte zırhını iyileştiriyor. Hafif makinalı kullanıyorlar.
Aynen. Aynen. Şimdi böyle anlatalım. Ben şimdi keskin nişancıdan başladım size anlatmayı.
İyidir.
Oyun yani cidden güzel ve Counter Strike Nexon Zombies de çekeceğiz arkadaşlar artık. Yani FPS oyunlarına başlayacağız. Evet işte böyleyiz. Şimdi tabii ki de şeylere karşı yapacağız. Botlara karşı, yani bilgisayara karşı öyle diyelim. Bu bir hani operasyon. Arkadaşlarınla birliktesin. Sokucu 4 işte burada. Çok güzel gözüküyor bir de. Ve bir de neydi? W'ye basıp Shift'e basıp F'ye bastığınızda kayıyor. Çok cidden aynen gördünüz.
Şöyle arkadaşlar.
Basıyor, F'ye basıyor, kayıyor. Cidden çok güzel. Ve hemen başlayalım. Şimdi ileride Yiğit var tabi. Tamam. Az sonra adamlar şuradan gelecek. Öldürdük. Arkadaşlar niye ses yok? Hani konuşma cidden çok zor oluyor öyle. Ondan. Ve güzel bir şey var. Yiğit gel, geri gel. Yiğit geri gel.
Niye?
Şunu da gösterelim, gel.
Geliyorum bir dakika. Çatışmadayım.
Gel hemen, gel gel. Tamam, öldürdük. Hemen geri gel. Şuradan yukarı çıkalım.
Ha evet tamamdır o iyi.
Bakın şimdi bu böyle şeyler var. Buraya geliyorsunuz. O arkadaş E'ye bastı. Ben E'ye bastığımda yukarıya tırmanıp onu da alabiliyorum. Cidden çok güzel. Ya da şöyle de yapabiliyoruz. Yine bir aşağı inelim. Ben mesela E'ye bastım.
Gel kanka.
Bir tane daha E'ye bastım. Tek. Sadece o çıkıyor. Göster. Aynen. Sadece o çıktı. Hani toplu olduğunuzda böyle olur. Neyse arkadaşlar devam edelim. Bayağı geride kaldık.
Baya baya geride kalmıştık hem.
FPS bayağı düştü ha.
İnternet sıkıntı olunca.
Aynen, internet sıkıntı olunca işte bir şeyler de yapamıyorsun. Yani sıkıntı internette.
Kanka ya. Üçüncü oldum. Birinciydim biraz önce.
Biliyor musun?
Herkes RPG atacağım.
İnternet hızım 3. Öyle yani. İnternet hızım 3. Cidden öyle.
Şok attım.
Adamı öldürdüler. Abi biz cidden bayağı geride kaldık. O adam sıktı bana. Birkaç tane. Şöyle bir bakalım.
Müthişim ya.
Tamam.
Övmek gibi olmasın ama. <laughs>
Kullan diyor. Ha, az kaldı. Tam keskin nişancı ve böyle de hani nişan alabiliyorsunuz.
Kanka RPG attım.
O çok güzel olmuş. Ne?
RPG atacağım.
Nereye?
Herhangi bir yere, istediğim bir yere.
Tamam o zaman. Yani E'ye bastığınızda buraya bomba kuracağız şimdi. Evet ben yani açılıyor. Dur, bomba başka yerdeydi. Yani bu sıcak yürüyüşte değil de. Neyse gidelim. Devam. O.
Oh!
Oo, Yiğit sen mi attın onu?
Oh, evet.
Lan atma abi, cidden çok şey oluyor. Abi bize adamlar bir şey bırakmıyor ki ya. Cidden geride kaldık baya. Neyse. Buradan değildi.
Ben harbi üçüncüyüm abi. Aha.
Şuradan, şuradan. Evet devam devam devam.
Oh yeah.
Allahu Ekber. Tamam, 4 ölüm var şimdilik. Cidden bayağı az arkadaşlar. Yani oyuna göre cidden az.
Oho. İkinciyim.
Bundan sonra neydi? Öbür. Tamam, 6 ölü. Ah. Tamam böyle işte arkadaşlar. Oyun bayağı güzel. Aha şimdi benim yerim. Tamam şimdi içeri gireceğiz ve bir şey patlatacağız.
Kanka, yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Hani adamı öldürüyorum, öldürüyorum. En iyi adamı öldürecekken mermim bitiyor.
Tamam kanka ben göstereyim de kontrol noktasını ben patlatayım.
Tamam.
Hemen gelecekler şimdi. Heh. Tamam. Aa.
Harbi kanka bundan sonra piyade alacağım ben ya.
Hadi sağ benim kanka. Abi adamlar cidden çok şey yapıyor ya. Aa! Önümde sen misin? Neyse. Bak işte bunlar sizi düşürmeye çalışıyor. Neyse öldü. Düşürüyorlar.
Kanka gel sen kullan, çabuk ol.
He?
Çabuk ol. Koş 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 ha.
Aynen aynen aynen. E basılı tutuyorsunuz sadece zaten. 3, 2, 1 ve oyun 5 GB mı ne? Öyle bir şey.
İkincilik.
Neyse. Devam edelim. Devam devam devam.
Ya cidden hani FPS bu kadar olunca şey keskin nişancıyla hiç yapamıyorsun. Yani oynaması çok eğlenceli sadece. Abi bir yerden sıkıyorlar çok kötü. Nereden sıktılar onu? Yiğit bekle.
Kanka hadi. Tamam o iş sende.
Koru orayı, ben yapayım. Hı. Şimdi buraya geliyoruz. Lan. Heh, şimdi oldu.
Koruyorum ben seni hadi.
Tamam 4. Şimdi patlatacağız burayı. Sonra kaçacağız helikopterle. Cidden hani aksiyonlu ya. Hem de bayağı aksiyonlu.
Bence şey gösterseler iyiydi. Arkadaşlar mesela vuruluyor helikopter düşerken gözleriniz kararıyor. Ondan sonra helikopter düşmüş bir şekilde uyanıyorsunuz yani.
Aynen.
Ama yani böyle düştüğün anı falan böyle daha adrenalin olurdu yani.
Yani.
Patlama olsun. Çek.
Ne?
Patlıyor.
Kabum. İşte böyle. Grafikler güzel de şimdi şey olduğu için. Yani biri kullansın şunu hadi.
Hadi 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 aç.
Tamam devam. Sağda biri var. Ya yetti ya. Hiç şey yapamayacağım. Bomba attım. İşte silahlarınız böyle. Ya şey bir kötü yanı şey var arkadaşlar. Silahlarınız hani şeyli oluyor.
Günsüz olsa daha iyi olur ya.
Aynen günlü. Günlü kullanıyorsunuz. Hani bazı oyunlarda.
Silahlar arkadaşlar. Ama mantığını anlayınca o da iyi arkadaşlar.
Aynen mantığını anlayınca çok güzel oluyor. Hani öbür hani hep günlük falan da almıyorsunuz. Hani belli bir miktar veriyorsunuz, hep kalıcı oluyor. O güzel yanı var.
Ha, arkadaşlar daha fazla bağımlı olsunlar diye öyle yapmışlar galiba yani.
Aynen olabilir.
Bir günde arkadaşlar 6 milyar kassanız 4 milyarla 2 hafta şey yaparsınız silah.
Oo. Ve bir de arkadaşlar C'ye bastığınızda geliştirebiliyorsunuz ki ben daha az rütbem olduğu için bir şey geliştirebilemiyorum. Ve ayaklarımız gözüküyor. <laughs> Çok güzel bir şey ya. Neyse. Oyun bitti arkadaşlar.
Hmm. Oh yeah.
İşte <laughs> budur, çok seviyorum. Şimdi kurşun geçirmez değil mi?
Şimdi daracı var mı?
Ne? Dar ağacı yok bende maalesef.
Daracı. Ben kurşun geçirmez oynayalım.
Neyse böyle bitsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Öbür bölüm gelecek. Kurşun geçirmez. Görüşürüz arkadaşlar.